Irak'ın işgali bir milyondan fazla sivil Irak halkının ölmesine, Irak halkının büyük bir kısmının mülteci konumuna düşmesine ve Irak'ın telafisi olmayan büyük hasarlar almasına neden oldu. Amerika, Irak'ın kimyasal silah ürettiğini ve Saddam rejiminin El-Kaide'ye destek verdiğini gerekçe göstererek Irak'ı işgal etmiştir. Irak işgalinin uluslararası hukuktaki boyutunu anlamak için on bir Eylül olaylarına bakmamız gerekiyor. on bir Eylül'den sonra Amerika dış politikasında büyük bir değişikliğe giderek bundan sonra müdahalede bulunmak istedikleri yerlere önleyici meşru müdafayı uygulayacağını açıkladı. Peki önleyici meşru müdafaa nedir? Uluslararası hukukta önleyici ve ön alıcı meşru müdafaa diye iki kavram vardır. Literatürde önleyici meşru müdafaa, tehlike tehdit haline gelmeden engellemektir. Bir örnek ile bu durumu somutlaştıralım. Mesela sende kimyasal silahlar var. Ben de diyorum ki sen bu kimyasal silahları yarın bana karşı kullanabilirsin. O yüzden ben sana saldırıyorum bu tehlikeyi önlemek için. İşte Amerika'nın Irak'a yaptığı tam olarak buydu. Tam bir varsayımdan ibaretti. Önleyici meşru müdafaa aynı zamanda Birleşmiş Milletler Antlaşması'ndaki kuvvet kullanma yasağı ile çelişir. Kuvvet kullanma yasağı, devletlerin taraf oldukları uyuşmazlıkları uluslararası barış ve güvenliği tehlikeye atmadan çözmeleri görevini yükleyen bir yasaktır. Önleyici meşru müdafayı hukuka uygun bulan yazarlar ve devletler mevcuttur. Diğer kavramımız ön alıcı meşru müdafaa. Ön alıcı meşru müdafaa ise gerçekleşmesi neredeyse kesin olan bir saldırı söz konusu olduğunda devletin bunu engellemek için bir takım müdahalelerde bulunmasıdır. Somutlaştırırsak bir devlet istihbaratı ile saldırıyı değerlendirmiş ve eylemin icraya dökülmek üzere veya dökülmeye başlandığında tespit ettiyse artık burada müdahalede bulunma hakkına sahiptir. Teamülde ön alıcı meşru müdafaa yerleşmiştir desek de bunu kabul eden devletler kadar kabul etmeyen devlet de mevcuttur. Yani bu konu uluslararası hukukta tartışma konusu. Biz bu bilgileri aldıktan sonra olayımıza dönelim. Amerika'nın meşru olmayan müdafasını dayandırdığı maddeleri tek tek inceleyelim.
İlk olarak Irak'ta kimyasal silah bulunduğunu ve bunların kendisine karşı kullanılacağını iddia etmişti. Ancak Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın yaptığı denetimler sonucunda Amerika'nın her türlü uğraşına rağmen Saddam yönetiminin kimyasal silahlara sahip olduğu ispatlanamamıştır. Irak'ın bin dokuz yüz seksenli yıllarda kullandığı kimyasal silahların kaynağı ise bizzat Amerika'dır. İkincisi, Saddam'ın El-Kaide'ye destek verdiği. Bu iddia ne Amerikan mahkemelerince ne de uluslararası mahkemelerde ispatlanamamıştır. Yani Amerika'nın işgal için kullandığı iki gerekçe de yalandan ibarettir. Amerika'nın bu dokuz yıllık hukuk dışı işgalinin sonucuna gelin birlikte bakalım. Amerikan işgali sırasında ve sonrasında bir milyon iki yüz bin Iraklı öldürüldü. seksen aydan fazla süren işgal iki milyon iki yüz bin Iraklı'nın ülke içinde yerinden edilmesine, iki milyon yedi yüz bininin de ülke dışında mülteci olmasına, iki bin altı yüz on beş profesör, bilim adamı ve doktor ile üç yüz kırk bir medya çalışanının canice öldürülmesine neden oldu. Amerikan işgali sırasında Irak hükümeti on üç milyar dolar kaybetti. Irak'ın tahrip edilen altyapısının onarılması için dört yüz milyar, başka kaynaklara göre ise de bir trilyon dolardan fazla miktara ihtiyaç duyuldu. Her ay ortalama iki düzine araca yerleştirilen bombalar patladı. Ülkede ayrıca her yıl ortalama bin kişi koleradan öldü. Amerika'nın sözde istikrar ve demokrasi kurmak için girdiği Irak'tan çekildiğinde arkasında bıraktığı tablo tam anlamıyla bir kaostu. Ne bölgeye istikrar gelmişti, ne demokrasi kurulmuştu, ne de ekonomik bir kalkınma olmuştu. Aksine bölgedeki kaos terör örgütleri için en uygun yuvalanma alanlarından biri haline geldi. Tarihin lekelerinin bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Selametle.